Ya Allah, Bismillah. Evet, birinci kapımıza hak sahiplerimiz. 2 numaralı kura kapı.
K1, 1 numaralı konut.
Dural Vural'a 2 sıra numaradaki K2. Hak sahibi 4 de konutumuz var. K3 numaralı konut isabet etti. Evet. Güntaşı 2 sıra numaradaki K2 numaralı konut. 2 sıra numarada kayıtlı Münevver Turhan. Münevver Turhan'a.
Dün de depremin 4. yılıydı, yıl dönümüydü. %90'ından fazlasının konutlarını teslim ettik. Geriye kalan %10'luk kısımıyla ilgili de inşaat imalatları özellikle kırsal kesimde devam ediyor bildiğiniz gibi. Elazığ merkezden konutunu bekleyen hiçbir vatandaşımız kalmadı. Onlar tamamen konutlarını aldılar. Sadece kırsal kesimde köylerde Toplu Konut İdaresi tarafından yapılan inşaatlar devam ediyor. Onlar da bittikçe kuralarını çekerekten vatandaşlarımıza teslim ediyoruz.